Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar YouTube Shorts'tan nasıl bu kadar izlenme kasabiliyorum, size bunu anlatacağım ve YouTube'da nasıl izlenme kastığımı, nasıl abone kastığımı hepsini açıklayacağım bu arada. Videomuza geçmeden önce bir abone olun, like atın arkadaşlar. Çünkü ben bu videoyu uğraşırken gerçekten arkada çok fazla plan dönüyor. Neyse arkadaşlar, hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi izlenme kasmak istiyorsanız size şunu söylemek istiyorum ki shorts paylaşın. Ben shortslarla ünlü oldum. Şimdi YouTube'a girelim arkadaşlar. YouTube'da shorts paylaşmadan önce arkadaşlar, kanalınızda shorts paylaşmadan önce o videonun altına, açıklamasına, o videonun hakkında ne varsa onları yazın arkadaşlar. Şimdi size yazdıklarımın hepsini göstereceğim. Şöyle bir tane shorts videomun altına giriyorum. Evet, girdikten sonra açıklama bölümüne bastım ve evet arkadaşlar, gözüktüğü gibi orada ben videonun açıklamasını falan hepsini yazmışım ve böyle şekil göndermişim arkadaşlar. Bunu yapınca arkadaşlar güzel bir izlenme kasabilme ihtimaliniz var. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci taktiğimiz söylüyorum. Arkadaşlar bu taktiğimiz çok sağlam bir taktik. Çok fazla izlenme veren bir taktik. Şimdi arkadaşlar YouTube Shorts'ta telifsiz bir video var arkadaşlar ve çok fazla izlenen video var. Şimdi o benim kanalda yüklü. Her zaman ben bir kez paylaşmıştım baya fazla. Bakın gözüktüğü gibi baya bir izlenmiş. Gözüktüğü gibi abone olur musun videosu. Bu video çok fazla sağlam bir video, çok fazla izlenme kasabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar shorts videonuzun altına her zaman yorumlarda bir tane abone olur musun yorumu olsun arkadaşlar. Ekranda şimdi gözüküyor arkadaşlar. Abone olur musun diye bir tane yapıştırdım ve sabitledim arkadaşlar. Bu yorum her zaman olsun. Çünkü böyle de izlenme kasabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdiki tavsiyem ise arkadaşlar çok güzel bir tavsiye. Hakikaten işe yarıyor. Ben de yapıyorum. Arkadaşlar normal bir videoyu, milyonluk izlenmiş bir videoyu kendi halinizi yansıtarak, mesela ben Minecraft'ı yansıtarak yaptım ve gerçekten çok güzel izlenmeler kazandım ve ekranda gözüktüğü gibi şu an aldığım videolar gözüküyor. Mesela bakın, yaşlara göre Minecraft evleri, bu videoyu herkes yapıyordu ve kendime özel bir video yaptım ve çok güzel bir izlenme kazandım. Bence siz de kendinize özgü videolarda yaparsanız Shorts'ta gerçekten çok güzel izlenmeler kasabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ben bu video için çok uğraştım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar. Abone olup like atın. Bay bay.